Merhaba arkadaşlar. Bugün Sephora'dan neler aldım, neler inceliyoruz videosunun ikincisi geliyor. Şöyle Clinique'in ürünlerini deniyorum. Bu Charlotte Tilbury'nin ruj kitiydi. Hemen çok sevdiğim canım Kiko'mun makyaj mendiliyle çıkarıyorum. Evet, hadi bakalım, hazır mıyız? Önce yeni çıkan formülleri deneyelim, değil mi? İki rengini aldım ben. Açık renkleri seviyorum diye. 02'si Bear Pop. Nasıl okunuyorsa artık. Ve 28'i Sugar Pop. Bunlar var mıydı bende, hatırlayamadım. Ama orada mağazada işte renkler, ışıklar çok güzel ya. İnsan dayanamıyor. Alıyor. Bir de formül değişti diye beni kandırmış olabilir. Ama açamıyorum. Neden? Neden açamıyorum? <clears throat> Gene sağına soluna şunlardan sıkıştırmışlardır. Şunlar var ya. Şunlar zorlaştırıyor. Abicim makyaj malzemesi yürüten de var mı ya? Hani ekmek yürütebilirsin anlarım da açsındır. Makyaj malzemesi de yürütme yani. Şöyle ittirsem. Aha. Evet. Heh. Bak. Şunun yüzünden. Neyse. Sugar Pop. Kutusunu da bozduk. Şöyle geri koyalım. Bazen böyle bunları denerken şey gibi oluyor. ASMR gibi oluyor değil mi? Şöyle gösterelim. Şöyle Sugar Pop yazıyor. Paketlemesi değişik olmuş. Bakayım şöyle duruyor mu? Ha iyi. Duruyor en azından. Evet. Şöyle gösteriyoruz. Böyle nude renk. Ama şey pembemsi güzel bir rengi var. Şöyle Clinique rujlarını severim ben zaten. Şöyle hemen rengini deneyelim. Netle arkadaşım, netle. Evet, yumuşacık. Çok açık bir renk. Hoş. Şöyle. Nude ama pembe alt tonlu. Bir saniye şöyle kamerayı biraz ışığa çevireyim değil mi? Daha rahat görün. Saatim engel oluyor gibi. Saatimi çıkarayım. Ay. Rujum daha kullanmadan düştü. Kırılacak diye korkuyorum. Saatimi çıkarayım. <clears throat> Şöyle rengi. Evet. Gölge yapmıyor. Daha güzel. Mis gibi bir rengi var. Ben bunu yaz kış kullanırım. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Bu Clinique'in 28 numarası. Sugar Pop. Şöyle koyalım. Şimdi 02 numarasını deniyoruz. Bear Pop. Şimdi buradan da açıyoruz. Ki şöyle ittirelim. Kolay çıksın. Evet. Çok mantıklı.
02 numarasında şöyle açalım. Parlak parlaktı diye hatırlıyorum. Rengi böyle. Hı. Şöyle hemen elimin üstüne deneyeyim. Aa, çok güzel. Aşırı sevdim. Hangisini daha çok sevdiğime karar veremedim. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Hı. Bence çok güzel. Çok beğendim. Ben bunları dudağımda da uygulayıp Instagram'da paylaşırım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Evet. Ne yaptık? 28 numarasını denedik. 02 numarasını denedik. Şimdi bu kalemlerini deneyelim. Yine bunda da kalemlerinde de 02 numarası. Whole Lotta Honey. Nasıl okunuyorsa ben öyle okudum. Farklı da olabilir. Ona takılmayalım. Şimdi şuradan zarar vermeden açalım. Evet. Bunda da yine sayesinde zor çıkıyor. 02 numarasını deniyoruz. Şöyle. Bunu açıyor muyduk, çeviriyor muyduk? Onu hatırlayamadım bir saniye. Ha, çevirmeli. İyi. Ama kalın olursa ne olacak? Gerçi bu ruj da. Şöyle deneyeyim mi? Bunu da şöyle. Yumuşacık. Bu daha çok nemlendiriyor zaten. Lip balm kıvamında şöyle. Çok tatlı. 100 milyon tane aynı renkten var ama seviyorum arkadaş. Şöyle gösterelim. Evet. Çok güzel bir rengi var. Seviyorum ya Clinique'in rujlarını. Evet. Şöyle geri kapatalım. Bu 02 rengiydi. Şimdi 13 rengini deniyoruz. Mighty Mimosa. Mighty Mimosa. 13 rengi, 2 rengi ve 13 rengi. Bu iki rengiydi. Şimdi 13 rengini deneyeceğiz. Bu daha böyle açık. Chubby Stick diye mi okunuyor bu sizce? Cubby Stick diye mi? Bunlar balm zaten çok böyle fazla bir renk vermiyor. Dudak bakım yapıyor daha çok. Ben de bu tarz ürünleri daha çok sevdiğim için.
Bu daha böyle açık pembemsi bir renk. Biraz daha nude bir renk. Bu daha böyle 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 bir renk. Bunları da seviyoruz. Kızçem de seviyor bunları. Evet, Clinique'in rujlarını da denedik. Videosunu da çektiğimize göre rahat rahat kullanabiliriz. Size videosunu çekeceğim diye çoğu alıp unuttuğum ürün var. Onları da eve gidince bir şey yapacağım. Tasnifleyeceğim. Sonra bazılarını hediye olarak vermeyi planlıyorum. Hediye planlayıp gönderemediğim yoğunluktan kargosunu gönderemediğim takipçilerim var. O yüzden onlardan burada özür diliyorum. Onları da en kısa sürede halledeceğim. Evet, Clinique'in 4 tane rengini denedik. Yeni çıkan rujlarından 28 numarası, 02 numarası şu rujlardan. Ondan sonra kalem balmlardan da yine 02 numarası ve şey pardon düzeltiyorum, şu 02 numarası ve 13 numarası. 13 numara kalem, 02 numara kalem, 02 numara yeni çıkan rujunun rengi ve 28 numara. Yanlış söylemiyorum değil mi? Unutuyorum çünkü. Ve 28 numarayı denedik. Daha önceki videomda da yine parfüm, Charlotte Tilbury ve şeyi dedik. Rimel'ine baktık Benefit'in. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.